Değerli arkadaşlarım, size bir soru soracağım. Biz söz verdik ya İstanbul'a sık sık geleceğiz diye.
Sayın Babacan,
Sizlerden de bir söz almamız lazım.
size bir soru soracağım. Ben 152 bin ihraç kamu emekçisinden biriyim. İsmim Ülkü Şahin. 686 sayılı KHK ile ihraç edildim. Sorgusuz sualsiz, haksız hukuksuz bir şekilde ihraç edildim. Gördüğünüz bu kız karnımdaydı ihraç edildi. Şu anda 5 yaşında okula başladı. Ve OHAL İnceleme Komisyonu hala benim dosyamı inceliyor. Bu süreçte 5 yıl oldu. 5 yılda 800 arkadaşımız hastalıktan, kanserden, iş kazasından öldü. 100 arkadaşımız intihar ederek öldü. OHAL İnceleme Komisyonu öldükten sonra 10 arkadaşımızı göreve iade etti dalga geçer gibi. Biz bu 5 yıllık süreçte kimseye derdimizi anlatamadık. Bunlardan birisi de sizlersiniz. Deva rüzgarı estireceksiniz. Madem KHK'lılarla ilgili ne tür bir deva rüzgarı estireceksiniz? Onu merak ediyorum. Biz KHK'lılar olarak sadece çekmiyoruz bu zulmü. Gelecekte benim kızım KHK'lı çocuğu olduğu için şu anda fişlenmiş durumda ve bu zulme ortak olmayınız. Bu zulme sessiz kalmayınız. Bu bir zulümdür, bu bir suçtur. Bize yönelik 132 hak ihlali yaşandı.
Kızınızın adı ne?
Bahar, Bahar gibi binlerce çocuk var.
Bahar.
Daha dün Ankara'da bir KHK'lının çocuğu intihar etti. Babasına yaşatılanlardan dolayı. Sizler bu zulme ortak olacak mısınız? Sessiz olacak mısınız?
Ben anladım. Meseleyi anladım.
KHK'larla ilgili plan yapmayı
Meseleyi anladım. Biz KHK'lı vatandaşlarımızın feryadını duyuyoruz. Ciddi bir adaletsizlik var. Bir zulüm var. Mağduriyet var. Hepsini biliyoruz. Ve inşallah bu seçimlerden sonra kurulacak hükümette öncelikle ele alacak bir konu olacaktır. Hiç endişeniz olmasın. Bahar kendinden emin adımlarla güzel bir geleceğe doğru başı dik yürüyecektir. Hiç endişeniz olmasın.